Bugün on dört Eylül iki bin yirmi beş. Şu anda içinde bulunduğum dere yatağının adı Azman Dere. Azman Dere, Azman Dere azmış. Bir tane su yok. İlaç için bir tane damla bile su yok. İşte köprüde bu Azman Dere. Şu ca-, karşıda görülen cami de Kızılcaköy'ün camisi. Bu Azman Dere'nin, e, özelliği nedir der, derseniz bin dört yüz iki Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt'la Emir Timur arasında yapılan Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ın ordularının savunma hattı bu Azman Dere. Hemen şöyle ileride Esenboğa var. Geride Melikşah var. O bölge burası. Yani Azmandere'nin özelliği bu. Bir damla su yok. İşte Kızılcaköy Camii. Şurada çeşmesi var. Şimdi çeşmesine gidelim.